Sen nesin? Şüphesiz sen, sen değilsin. Sen osun. Ama sen, sen olaraktan değil. O bir giriş şekliyle sana dahil değildir. Ama bir çıkış şekliyle de. Senden hariç değildir. Keza sen de onun haricinde değilsin. Bu anlattığım manayla senin mevcut olduğunu kastetmiyorum. Keza sıfatını da. Şunu anlatmak istiyorum. Sen hiçbir zaman var olmadın. Olman da mümkün değil. Her şeyi bir yana at, hiçbir şeyle olma. Hatta sen, sen olma. Hele nefsinle hiç olma. Onunla, yani hakla da olma. Hatta ondan da olma. Onunla birlikte de olma. Fakat şunu unutma ki, sen ne bir fanisin, ne de bir mevcut. Sen osun, o da sen.